Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili İkizler Burcu için tarot kartlarımı hazırladım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. Bu ayla ilgili aşk, sağlık, kariyer, aile hayatı, aklımdaki kişi, bebek gibi konularda açılımlarda bulunacağım. Bu konularla ilgili her seferinde, her açılımla ilgili 3 tane kart seçeceğim ve siz bunlardan bir tanesini seçin. Bakalım bu ay şansınıza seçeceğiniz kartla ilgili neler çıkacak? Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı bir şey diye düşünüyorum. Hani böyle birini çok fazla düşündüğümüzde, anımsadığımızda bir anda karşımıza çıkar ya, bu videoda karşınıza çıktıysa ve o 3 karttan birini seçiyorsanız tamamen sizin enerjinizle alakalı diye düşünüyorum. Bu tarzda yüzlerce video var kanalımda. İkili, üçlü tarotlar ya da kahve fincanları. Onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip dinleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa bu arada abone olursanız sevinirim. Şimdi ben sırayla aşktan başlayacağım ve sevgili İkizler Burcu'nun açılımlarını yavaş yavaş yapacağım. Şöyle güzelce bir karıştırayım. İlk önce aşktan başlıyorum. 3 kart seçeceğim. Yine dediğim gibi bu 1 numaralı kartımız. Bu 2. Bu da 3 numaralı kartımız. Şimdi hemen 1 numarayı seçenler için bakıyorum. Aşk hayatı ile ilgili güçlü bir ay bu ay. İstediğiniz şeyleri yaptırabilirsiniz. Daha güzel, daha güvende, daha huzurlu, daha aşk dolu, hani kendinizi iyi hissettiğiniz bir ay olabilir aşk anlamında. Şanslı olacaksınız. İkinci de aşk hayatı ile ilgili emek vermeniz gereken bir ay. Bir sorunu çözmek için, bir kişiye ulaşmak için, o kişiyle birlikte olmak için, o kişiyle birlikte evliliğe giden bir yol için gibi gibi olabilir ama emek veren ilişkide ama yine her şey yolunda olan bir kişi olacaksınız. Üçüncü kartı seçenler için ekstra bir şans var burada. Eğer ki yalnız bir ikizler burcuysanız aşk sizi bekliyor diyebiliriz. Yeni bir aşk, var olan ilişkiniz çok daha güzel, aşk dolu, huzurlu, bakın keyifli bir ay. Yani inanılmaz. Aslında aşk anlamında demek ki tüm ikizler burcunun bu ay içerisinde şansı yüksek ve özellikle de üçü seçenler için mutlu bir aşk çıktı. Şansa bakar mısınız? O kadar kartın içerisinde aşk diyoruz ve aşklar çıkıyor. Gerçekten o zaman mesajınız güzel bence. Şimdi hemen kartlarımızı sağlıkla ilgili karıştırıyorum. 1 numaralı kartımız, 2 numaralı kartımız, bu da 3 numaralı kartımız. 1 numarayı seçenler için sağlıkla ilgili sürpriz bir gelişme olacak. Güzel ama güzel ve sürpriz bir gelişme var. Kilo vermeye başlarsanız bu ay daha hızlı verebilirsiniz. Spora daha çabuk adapte olabilirsiniz. Tedavileriniz daha hızlı sonuç verebilir. Sürpriz gelişmeler. İkinci kartımız Kader Çarkı sağlık açısından olumlu gelişmelerin olacağını söylüyor. Psikolojik olarak mutsuzsanız kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Bedenen daha sağlıklı, daha sıhhatli hissedebilirsiniz.
Üçüncü de güzel gelişmeler olacak, yeni başlangıçlar olacak diyor. İşte yine yeni başlangıçlar, spora, diyete başlamak, tedaviye başlamak ama hep böyle güzel bir başlangıç. Kendinizi ya da böyle şöyle diyebiliriz, hani kendinizi daha mutlu hissedebileceğiniz bir hobiye başlamak, bir ortama girmek de olabilir. Yani bir şey yeşerecek hayatımızda, daha güzelleşecek, daha keyifli olacak. İnşallah da öyle olsun. Hemen kartlarımızı alıyorum. Şimdi finansal ve maddi konularla ilgili karıştırıyorum. Bakalım sevgili İkizler Burcu'nun finansal konularda kartlarında neler çıkacak? 1 numaralı kartımız, 2 numaralı kartımız, bu da 3 numaralı kartımız. 1 numaralı kartımızda finansal ve maddi konularla ilgili büyük bir kutlama yaşanacak. Bir ev alınabilir, araba alınabilir, yeni bir işe girilebilir. Finansal olarak kendinizi daha iyi hissedebileceğiniz ve kutlama yapabileceğiniz güzel bir gelişme olacak. Borçları bitirmek de bazen olabilir. Yani kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bakın 2'de de öyle. Güç, kuvvet, bolluk, bereket. Bu ay galiba üçüncü kartımız biraz daha şey çıktı. Üçüncü karta mücadele var biraz. Borçları ödemek için bir yatırım yaptıysanız onların ödemeleri için biraz zorlu ama başarabileceğiniz, biraz mücadele ettiğiniz, finansal ve maddi konularda mücadele edeceğiniz bir aymış gibi çıktı. İnşallah bolluk bereket içerisinde yaşarsınız. Hemen kartlarımızı aldım şimdi. Aile hayatı ile ilgili karıştırıyorum. Bu 1 numaralı kartımız. Bu 2, bu da 3. Aile hayatı ile ilgili yakın akrabalarınızdan birinin çıkarttığı küçük bir problemle karşılaşabilirsiniz. Küçük bir dedikodu, bir problem, bir sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz. İkiyi seçenler için güzel bir ay, bir problem olmayacak, sıkıntı olmayacak. Varsa bile hepsini kulak ardı edeceksiniz. Aile hayatında çok güzel, rutin bir ay. Üçüncüyü seçenler için ise aile hayatında gerçekten sürpriz, güzel bir gelişme olacak. Aileden biriyle ilgili güzel bir haber alabilirsiniz. Evlilik, çocuk, okul, iş, herhangi sağlığıyla ilgili de olabilir ama güzel bir haber çıktı. İnşallah öyle olsun. Şimdi hemen kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. Ben çalışmıyorum diyorsanız ailedeki bireyler için de iş ve kariyerle ilgili tutabilirsiniz. Bu 1 numaralı kartımız. Bu 2, bu da 3. İş ve kariyerle ilgili yeni bir başlangıç, bir eğitime başlayabilirsiniz, yeni bir işe başlayabilirsiniz. Bu ay biraz daha şanslı olacaksınız. Kapıları biraz daha hızlı çalabilirsiniz. Terfi almak istiyorsanız bu ay belki doğru zaman konuşmak için. Maaş artışı için de olabilir. Bir başlangıç yaşayabilirsiniz. 2 numarayı seçenler için her an işten çıkarılma riski yaşayabilir ya da kendi gerçekten işten çıkmak isteyebilir. Ona yetmeyen, onu mutsuz eden bir iş hayatı varsa bu içerisinde işten çıkmak isteyebilir.
Çıkmak istemiyorsanız da biraz dikkatli olun. Üçüncüde de yine uyarı kartı çıktı. Üçüncüde de yine iş ve kariyer anlamında kalbinizin kırık olduğu ya da işte size yetmeyen bir iş hayatı gibi çıktı. Bu devam edebilir bu ay içerisinde. İkisi de hemen hemen benzer şeyler çıktı. Sizi mutsuz eden bir durumla karşılaşabilirsiniz ama eğer ki işinizden olmak istemiyorsanız biraz daha temkinli, biraz daha bilinçli hareket edersiniz. Bu ayı atlatabilirsiniz. Sorunsuz iş hayatı genelde olmaz. İlla ki bir ay ise bir ay muhakkak sorun da çıkabiliyor. Ama en iyi şekilde atlatabilirsiniz. Şimdi kartlarımızı hemen bebek isteyenlerle ilgili karıştırıyorum. Ama ben bebek istemiyorum diyorsanız o zaman etrafınızda bebek isteyen birine tutabilirsiniz. En sonunda aklınızdaki bir kişiyle ilgili kartlarımı karıştıracağım ve seçeceğim. Şimdi bebek isteyenlerle ilgili 1 numaralı, 2 numaralı ve 3 numaralı kartımız. 1 numaralı kartımızda biraz problem yaşayan bir çift olabilir. Düşük yaşanmış olabilir. Bir sorun. Bu ay içerisinde hala bir onun üzüntüsü ve bekleyişi devam edebilirmiş gibi çıktı. 2'de denge kartı çıktı. Doğa dengesini koruyor. Yani herkes gibi siz de anne baba hakkına sahipsiniz, olma hakkına sahipsiniz ve bu ay içerisinde güzel gelişmeler olabilir diyor. Üçüncü de biraz daha geleceğe bakan, gelecek aylara bakan biri. Evet olacak diyor kart ama bir sonraki ay olabilir belki. Allah herkese istediği zamanda hani hayırlı, doğru zamanda ya da hayırlı, sağlıklı evlatlar versin inşallah. Şimdi hemen kartlarımızı aklınızdan bir kişiyi tutun. Onlarla, o kişiyle ilgili karıştırıyorum ve yorumlayacağım. Bu kişi partneriniz de olabilir. Bir eşiniz, kardeşiniz, çocuklarınız da olabilir. Ben iki şekilde de yorumlayacağım. Bu 1 numaralı kartımız. Bu 2 numaralı kartımız. Bu da 3 numaralı kartımız. Şimdi 1 numarayı seçenler için eğer ki bu eş, pardon, partner anlamında seçtiyseniz bu kişi güçlü karakterli biri ve sizi bu ay kendine hayran bırakabilir. Gücünü gösterebilir, mutlu olacaksınız ama siz de onun o gücü, onun o ilgisi, onun o ilişkiyi tutma, ayakta tutma şekli sizi mutlu edecek. Kesinlikle güçlü bir ilişkin içerisinde olacaksınız bu kişiyle. Bu kişi hayatınızda değilse hayatınıza girmek isteyebilir. Yani her türlü sizi büyüleyecek bu ay. Bu kişi bir arkadaş, eş veya çocuklarınızdan biri ise bu kişinin hayatında gerçekten güçlendiği bir ay, bir konuda. Aşk hayatında, iş hayatında ya da sağlıkla ilgili bir konuda çok güçlenecek. Yani bir imparatorluk kuruyor, bir güç var hayatında. Onun haberini alabilirsiniz. İkinciyi seçenler için aşk ve partner anlamında güzel bir haber, güzel bir hediye alabilirsiniz, güzel bir gelişme olabilir, güzel bir sürpriz yaşanabilir. Hayatınızda değilse birlikte olmak adına bir adım atılabilir, güzel bir gelişme yaşanacak.
Bu yine eş, çocuk ve arkadaş anlamında birini tuttuysanız aklınızdan, bu kişiyle olan ilişkinizde sürpriz bir haber duyabilirsiniz ondan. Güzel bir gelişme, güzel bir haberle sizi sevindirebilir. Üçüncüyü seçenler için eğer ki bu bir eş, partner anlamındaysa aranızdaki ilişki üçüncü kişileri de ilgilendirecek bir konu olabilir. Bir konunuzda başka birileri de katılabilir. Ailevi konular ya da arkadaşlar, hani böyle konunuz sizin dışınızda, ikinizin dışında taşabilir. Hani kötü bir şey anlamında değil ama konuşulacak bir konu olabilir. Bu eğer ki bir arkadaşınız, çocuklarınızdan biri bir arkadaşınızsa eğer, bu kişinin hayatında bir konu üçüncü kişilere de yansıyacak. Yani hani iş hayatıyla ilgili bir şey, belki evlenme kararı alacak, belki sağlığıyla ilgili bir durum ama kötü değil, olumlu bir konu. Diğer yakının çevresine de yansıyacak gibi bir durumu duyulacak gibi diyebiliriz. Aklınızdaki kişiyle de ilgili kartlarımızda bunlar çıktı. Diliyorum ama her ne diliyorsanız hepsinin gerçekleştiği, sağlıklı, mutlu, sevdiklerinizle birlikte olduğunuz bir ay olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.